Oyuncak.
Merhaba arkadaşlar. Ben bakıcı oldum artık. Ben bir gün bebeğe bakıyorum. İsmi de Emily. Sanırım geldi. Kim geldi? Acaba Emily mi? Aa, Emily geldi. Ağlama Emily, ağlama. Ben zaten bugün bütün gün seninle geçireceğim. Hadi gel bakalım Emily. Şimdi oyun oynayabiliriz. Zara, Zara. Bu kim? Zara, Zara. Bu kim? Zara, Zara. Zara, Zara. Aa, bu Skipper. O da bakıcı oldu. Açalım mı? Hadi Emily, beraber açalım. Hadi şimdi Skipper açayım. Teşekkür ederim Zara. Merhaba Skipper. Sen de mi bugün bakıcı oldun? Evet Zara, oldum. Ben de. Bu Emily. Memnun oldum Emily. Bu Crystal. Bakalım mı Skipper kutunda bebek için neler var diye. Not bilgisayarım. Süt. Ayıcık. Havlu. Kaşık ve yemek. Evet, bu her şey Crystal için. Bakalım Emin çantasında onun için neler var. Bez, su, süt, oyuncak ve tabii ki de kurabiye. Emin çantasında her şey var. Ağlıyorlar. Ben düşünüyorum Crystal ve Emily acıktı. Haklısın. Şimdi yemek vereceğiz. Ama ilk önce mama sandalyesi getireceğim. Skipper, bu Crystal için. Teşekkür ederim Zara. Ve bu Emily için. Hadi Crystal, mama ye.
Crystal çok güzel yiyor yemeğini. Hadi sen de ye. Aa, Crystal oyuncak oynuyor. Emily'nin de oyuncağı var. Oyun oynayalım mı Emily? Zara, parka gidelim mi bebeklerle? Evet, çok güzel fikir. Bebek arabasını alacağım. Biz hazırız. Biz de hazırız. Gidelim mi? Gidelim Skipper. Görüşürüz arkadaşlar.
Oyuncak. Çabuk olmamız lazım. Bebeğimle beraber uçakla tatile gidiyoruz. Hala uyuyor. Evet. Bunu da koydum. Bavulum hazır. Şimdi bebeği alma zamanı. Aa, bebeğim hala uyuyor. Onu bu bebek arabasına koyarsam uyanacak çünkü oturmak zorunda. Ne yapsam? Hızlı kargo ile hemen yeni bir bebek arabası sipariş verebilirim. Bu bizdeki olan model zaten. Oo, büyük bir şeye benziyor. Evet, tam benlik, bebeğim bunda yatabilir. Hemen sipariş veriyorum. Geldi bile. Hoş geldiniz. Hızlı kargo. Buyurun. Bebek arabasını niye iki kutuda getirdiler ki? Bu ne? Kurulum kılavuzu mu? Bebek uyanmadan uçağa yetişebilmem için bu kutuları açmam lazım. Hadi işe başlayalım. Tekerlekler. Bu neymiş? Bu da puseti herhalde. Bu kadar ince miydi bu ya? Neyse. Çok az vaktim kaldı. Hemen işe başlamalıyım. Şey nerede? Kılavuz. Nerede bu? Nerede? Üstüne oturmuşum. Bakalım. Boş ver bunu. Bu bir puset olduğuna göre bu tekerlekler de buna takılacak ki araba haline dönüşsün. Hemen takalım. 1, 2, 3, 4 tekerlek takalım. Tamam, harika işte. Araba kısmı gayet kolay oldu bence. Şimdi sıra pusette.
Böyle mi? Sanmıyorum. Ha, buldum. Buradaki çıkıntılar buradaki çentiklerden geçecek. Önce bunu geçireyim. Bu da galiba... Hadi. Oldu. <laughs> İyi ama bu puset bebeğin yatabilmesi için çok ince değil mi? Düşer. Bunun daha yüksek olması lazım. Aa! Oluyor. Evet, bebeğimin yatağını da serdim. Şimdi onu sessizce alıp pusetine koyabilirim. Gel bakalım. Harika. Tam zamanlama. Biz gidiyoruz. Hoşça kalın. Oyuncak. Evet Anabelle, işte oyun parkına geldik. Hadi bakalım seni bebek arabandan indirelim. Gel bakalım böyle. Aa Anabelle, bak burada birisi oyuncağını unutmuş. Sanırım bu halkalar bu oyuncağa ait. Hadi takalım. Birinci parça takılı. İkinci parça. 3, 4, 5. Al bakalım Anabelle. Sen de kırmızı halkayı tak. 6. Başka bir parça var mı? Bu can simidi buraya göre değil. Ah, yeşil parça. Bu da yedincisi. Burada 10'a kadar sayı var. Yani bulmamız gereken 3 parça daha var. Acaba nerede? Aa, doğru, haklısın. Top havuzunda olabilirler. Hadi top havuzuna kaydıraktan girelim. Hazır mısın? Hop.
2. Ha, bravo sana. 2 tane parçayı buldum bile. <laughs> Ama şapkayı düşürdün ya. <laughs> Hadi takalım. Hadi onları da takalım. 8, 9, 2. Ha? 10. parçayı da bulmuşsun. Hadi gel onu sen tak. Dur bakalım, dur. Ne aldın ağzına öyle sen? Oo, <laughs> anlaşılan birisi bu oyuncağı şekerli elleriyle tutmuş. Bence bu oyuncağı köpüklü suda yıkasak iyi olur. Ah, şurada sabun var. Suya sabunu atalım ve köpürtelim. Tamam, bu kadar köpük bence yeterli. Hadi oyuncağımızı suyun içine atalım. Ve yıkayalım. Evet. Oyuncak tertemiz oldu. Kurulayalım. Ve yerine takalım. Bu oyuncağı unutan çocuk mutlaka onu almak için geri gelecektir. O yüzden onu şöyle bırakalım. Ve Anabelle, biz de akşam yemeği için artık eve gidebiliriz. Hadi bakalım, tekrar bebek arabana otur. Hop, şapkayı düşürme. <laughs> Hoşçakalın. Gidiyoruz. Kı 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 kı.